Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Ee, yeni mistik mağaza geliyor. Bu ay gelmesi bekleniyor. Ödülleri değişik olabilir arkadaşlar, bazı ödülleri. Diğer ödülleri de göstereceğim. Bu gösterdiğim mistik mağaza farklı server'e gelmiş. Şimdi mistik mağaza dediğim gibi bize de gelmesi bekleniyor. Arkadaşlar mistik mağazayı göstermeden önce halen kanalıma abone değilseniz abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız attığım bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yeni gelecek mistik mağazayı hemen size göstereyim. Mistik mağaza bu şekilde olacak diye tahmin ediliyor. Burada potansiyel kostümleri var zaten gördüğünüz gibi. Bu iki ana kostüm gelir ya da değiştirirler. Dediğim gibi bizim bize gelecek mistik mağaza farklı da olabilir. Tamamen tahmin arkadaşlar. Diğer serverlara gelen mistik mağazaları size göstereceğim. İlk mistik mağazamıza hemen girelim arkadaşlar. Zaten yüzde doksan indirim alabiliyorsunuz. Yine yüzde doksan indirimle başlıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kaç çıkacak hemen bakalım. Arkadaşlar yüzde seksen iki indirim çıktı, hemen mistik mağazaya girsin. Ee, mistik mağaza bu şekilde olacak diye tahmin ediliyor. Tabii ki buradaki ödüller değişik olacak arkadaşlar. Yani çoğu ödülleri değiştirecekler. Bizim Avrupa serverına mistik mağazaları yani genellikle kötü getiriyorlar. Ama bu sefer e, güzel getirirlerse iyi olur. Ana kostüm bu şekilde arkadaşlar. Mistik mağazada bu şekilde bir ana kostüm var bu server'a gelen mistik mağazada. Arkadaş eşyalarını size gösteriyor zaten tek tek, burada bakarsınız siz de. Hemen diğer eşyaları da size gösterelim. Arkadaşlar diğer eşya bu şekilde ana kostüm. Bu da güzel bir ana kostüm. Burada ifade koymuşlar. Ee, gördüğünüz gibi isim kartı, motor deseni, kız karakter kutusu falan koymuş. Kız karakter kostümü falan koymuşlar. Yani kötü bir mistik mağaza geliyor bu sefer. Haberiniz olsun. Yani bu kadar kötü beklemiyordum. Büyük ihtimalle Etpas içinde olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oda kartı falan da koymuşlar işte burada. Erkek ana kostümünü hemen size göstereyim. Yani erkek ana kostümü bu şekilde. Potansiyel kostüm arkadaşlar. Bu da bence bu kostüm de bayağı iyi. Bu şekilde bir kostüm arkadaşlar. Kız karakter kostümü de bu şekilde, hemen size göstereyim. Bu arada arkadaşlar mistik mağazayı beğendiniz mi yorumlara yazarsınız. İkinci mistik mağazanın arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Bu mistik mağaza da güzel mistik mağaza. Diğer ikiyle aynı mistik mağaza neredeyse. Eşyaları değiştirmişler. Hemen indirim alalım arkadaşlar. Arkadaş bakalım kaç indirim alacak. yüzde seksen dört indirim aldı. Ee, ana kostüm bu şekilde arkadaşlar. İki tane ana kostüm eklemişler. Bu arada yüz elli dokuz elması iki tanesini de alabiliyorsunuz. Bir tane kobra ifadesi koymuşlar arkadaşlar. Eşyaları zaten ekranda görüyorsunuz. Mistik mağaza bu şekilde gelecek diye tahmin ediliyor. Yani kötü bir mistik mağaza arkadaşlar. Yani gelecek mistik mağaza o kadar iyi bir mistik mağaza değil. Duvar desenlerine çok ilgi göstermişler. Ha ifadesi var arkadaşlar. Büyük ihtimalle getirmezler ha ifadesini. Bu şekilde kız karakter kostümü de. E, gülme ifadesini umarım getirirler. Yani çoğu arkadaşımızda gülme ifadesi yok. Getirirlerse güzel olur arkadaşlar. Zaten bir elması alabiliyorlardı ha ifadesini. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşmek üzere.
Just like gold in the sky.